Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir takipçi hesabı inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videomda bu arkadaşımızın hesabını inceleyeceğiz. Bakacağız kalıntılarında ne gibi yanlışlıklar yapılmış, işte zindan bölümlerini nasıl geçebiliriz, ne yapmamız gerekiyor gibi en azından tavsiyelerde bulunacağız arkadaşımıza. Şimdi arkadaşlar bu takipçi hesabı inceleme videoları için çok fazla talep olduğunu her videomda söylüyorum. Sadece çekilişlerle, haftalık çekilişlerle kazanan arkadaşların hesaplarına giriyorum ve yüksek abonelik satın alan arkadaşlarımızdan, yani katıl butonundan bana destek çıkan arkadaşlarımızın hesabına girip bu tarz videoları hazırlıyorum. Şimdi arkadaşlar arkadaşımızın hesabı 58 level'da ve bayağı kasılmış güzel bir hesap gibiydi sanki. Ben biraz baktım ama birçok eksiği var maalesef. Kahraman olarak eksikleri bayağı var. İnşallah ilerleyen zamanlarda eksiklerini çıkartırsa hesap çok güzel olur. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Şöyle ekranı burada biraz çekeceğim. Tüm kahramanlarını görelim. Evet, şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Valkür'ü var. Çok güzel. Valkür'ün olduğu bir hesap zaten çok güzeldir. Yanında yine güzel efsanevi kahramanlar ve epik kahramanlar var. Şimdi bu kahramanı kasmış. Yanika çok kullanışlı bir kahraman değil. Şöyle hafif yine çekeceğim ekranı. Bu videomda biraz ortada duracağım. Sizi rahatsız etmez umarım. Çünkü buradan incelemelerinden de bakarak eleştireceğiz kahramanı. Yanika çok güzel bir kahraman mı? Yani üst seviyedeki arkadaşlar için çok kullanışlı bir kahraman değil ama oyunun orta seviyesinde ve alt seviyesindeki arkadaşlar kullanabilir ama benim gibi böyle 60 levelin üstüne çıkmış veya bu arkadaşımız gibi artık zindanların 20. bölümünü yapmaya gelmiş arkadaşlarım pek fazla yararını olmaz bu kahraman. Yine iyi kötü kullanılabilir ama onun dışında biz bu kahramandan ziyade diğer efsanevi kahramanları kasılmamış. Belki yani ki önceden çıkmıştı, onu 60 atmıştır ama kesinlikle örnek veriyorum, Itos'u kasması lazım. Acil bir şekilde 60'a atılması lazım bu kahraman çünkü çok popüler. Yani bayağı bir popüler efsanevi bir kahraman. Valkür kadar popüler bir efsanevi kahraman. Valkür'ü 60'a atılmış. Şimdi defansına bakıyorum. Defansı yani güzel. Biraz daha arttırılabilirse tabii ki defans çok daha güzel olabilir ama tılsım falan bulamamış. Muhtemelen daha örümceği de yapamıyor. Yani onun dışında hızı falan bana göre yüksek bir hızda. Şimdi 199 bir hız bu kahramanı Clan Boss'ta kullandığı zaman hızının üstüne çıkıyor. Clan Boss'un hızının üstüne çıkıyor. Maalesef bu hızın biraz düşmesi gerekiyor. Defansının biraz daha arttırılması gerekiyor. Tabii şu an için Clan Boss takımının önemi yok. Zindanların biraz daha önemi var ama olsun. Belki bu videomdan sonra ben bu Valkür'ün hızlarını falan da ayarlamaya çalışırım. Hem zindanla kullanılabilecek hıza getiririm hem de Clan Boss'ta falan kullanabileceği hıza getirirsem çok daha şahane olacağını düşünüyorum. Işık Yeminli çok güzel bir kahraman, ölümsüz takım yapılabilecek bir kahraman ve aynı zamanda bireysel olarak da kullanılabilecek güzel bir kahraman. Hem Clan Boss'ta kullanabilirsiniz hem de zindanlarda Defans arttırıcı ve atak kırıcı olarak da kullanabilirsiniz ki kullanacağız. Ama bu kahramanın istatistiklerini düzeltmemiz gerekiyor. Çünkü isabeti çok kötü. Yani atak kıran bir kahraman, ikinci becerisinde atak kıran bir kahraman, hız azaltma veren bir kahramanın isabete ihtiyacı var. O yüzden isabetinin yüksek olması gerekiyor. Tabii daha sancak isabet takılmamıştır. Belki ondandır ama bizim defans kalıntılarından ziyade isabet kalıntısı takmamız gerekecek bu kahramana. Biraz isabetine ihtiyacımız var. Kullanacağız çünkü bakacağız zindanlarına falan. Şimdi baktığımız zaman yani bu kahramanı kasmış. Kalila belki önceden kasmıştır diğer efsanevi kahramanda olduğu gibi ama bu kahramanın da kasılmaya gereği yoktu. Çünkü hesap bayağı yüksek bir hesap. Eğer sonradan kastıysa bence çok yanlış yapmış, aldanmış. İnceleme notlarında Clan Boss'ta yüksek inceleme notu var bu kahramanın. Belki ondan dolayı kasmıştır arkadaşımız ama arkadaşlar bu kahraman Clan Boss'ta hiç işe yarayacak yani. Tamam belki iyi güzel bir kahramandır Clan Boss'ta kullanılabilir, şu an için kullanılabilir ama ilerleyen dönemlerde bu kahramanı Clan Boss takımınıza zararı olacak. Ne gibi zararı olacak? Çünkü iyileşme azaltma verecek, sizin zehir yerinizi kapatacak. Bir Valkürünüzün olduğu bir takımda iyileşme azaltma verilen yerde 10 tane zehir kapasitesi yerine bir tane iyileşme azaltma Clan Boss'ta hiç faydasını göremeyeceğiniz bir avantaj olduğu için bu kahramanı Clan Boss'ta kullanmanızı hiç tavsiye etmem. Hatta kasmayın derim. Clan Boss için kasmışsa çok kötü olmuş ama belki zindanlarda falan kullanabilir. Keşke kasmasaydı derdim. Çünkü anlaşılan yeni kasmış. Çünkü ustalığını falan daha yeni yeni kasmaya başlamış. Eğer kasıyorsa da bıraksın bunu, hiç kasmasın, direkt mahzene koysun. Çünkü elinde çok daha kasılmayı bekleyen güzel kahramanlar var. Evet, kusurlu canavarına bakalım. Kusurlu canavar çok güzel bir kahraman. Özellikle örümcekte ve arenada kullanabilecek güzel bir kahraman. HP'sine bakalım. Çok güzel bir HP yakalamış. Hızı biraz düşük kalmış. Hızını da ayakkabısından kaynaklı HP ayakkabısı takmış muhtemelen. Evet, ondan kaynaklı ayakkabısını hıza çevirmek gerekir bu kahramanın. Aşırı derecede HP yüklenmiş ama yani bir o kadar da hız düşmüş. Hız çok önemli arkadaşlar. Şimdi hız verip HP yükselteyim bu kahramanın daha çok defans versin, daha çok kalkan versin diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuzdur. Hız çok önemli. Hem zindanda hız önemli, hem de arenada hız önemli, hem de Clan Boss'ta hız önemli. Hızdan kaybederseniz istediğiniz kadar defansınız olsun, arenada yerlerse arkadaşlar parçalarlar yani. Bu kusurlu canavara ben tek atarım. İstediği kadar şey olsun. Çünkü ben bunun üstüne 3 kere vururum. Yani benim kafatası tacı kusurlu canavara, kusurlu canavar vurana kadar benim kafatası tacı 3 kere vuracak ve bundaki HP 100 HP olsa ne olacak ki? Yani bitecek. O yüzden hız önemli. Hız çok önemli. Gerçekten çok önemli.
Arayıcıyı kasmak da çok güzel etmiş. Arayıcıyı her halükarda kullanacaktır bu hesap. Zindanlarda olmasa da arenada kullanacaktır. Arenada olmasa da Clan Boss'ta kullanacaktır benim gibi. Ama Valkyrie var. Belki Clan Boss'ta iş yapmayabilir ama arenada filan, zindanlarda filan kullanabilecek bir kahraman. Güzel bir kahraman. Yine hızdan biraz düşük kalmış. Yani alt istatistiklerden hız yakalamaktan ziyadeyi geçtim. Ayakkabıyı hız takmamış, atak takmış yani. Hep bunlardan kaynaklı. Tabii ki belki hız ayakkabısı yoktur ama illaki set yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum. Set yapayım diye uğraşıyorsunuz ama şu ayakkabılar var. Hız ayakkabıları. Yani en kötü ihtimaliyle 5 yıldızlı 6 yıldızlı şu hız ayakkabılarını koysanız 45 hız yapar. Biz bu hız ayakkabısını çıkarttığımızda 6 hız kaybediyoruz. 45 hız kazanırken 6 hız kaybediyoruz. Yani bu şekilde matematiksel olarak bile bizim bu ayakkabıyı takmamız bu kahramana daha doğru olacaktır. Kalıntılara pek takılmayın, her videomda söylüyorum. İlla ki set olmasına gerek yok. Önemli olan alt istatistiğinin bize katkısı ne oluyor, o önemli. O yüzden onları düzelteceğiz inşallah. Kale var. Kale da güzel bir kahraman, başlangıç kahramanı ama yine hızdan kaybetmiş yani. Hep hızdan sıkıntısı var bu hesabın. Hız kalıntılarıyla hepsini değiştireceğim ben videoyu kesip. Bunların hepsini düzelteceğim. Bunların hepsini yapacağım arkadaşlar yani. Can çalma seti olabilir. Tamam, bu şekilde de kullanılabilir ama ayakkabısı hız olması gerekiyor. Bu kahramanlar hızdan kaybetmiş. Bu kahramanı kastı. Ben demiştim kas. Kalıntısını ben kuşanırım demiştim. Çok iyi etmişim. Kalıntısını kuşanacağım bunun, ben öyle teslim edeceğim. Drakes çok güzel bir kahraman. Kesinlikle kullanacağımız bir kahraman. Şöyle ayakkabısına bakalım, bunun hız mı takılmış? Evet, bu da atak takılmış. Arkadaşlar lütfen tüm kahramanların ayakkabısını hız takın. Tüm kahramanların ayakkabısını hız takın. Sadece karşı saldırıda yeterli hıza alt istatistiklerden ulaştığınızda o zaman o kahramanın altına örnek verelim Clan Boss'ta kullanacaksınız. Defans filan takabilirsiniz ama alt istatistiklerden yine gerekli hızı yakaladığınızda yapabilirsiniz. Onun dışında bireysel olarak zindanda kullanacağımız buradaki kahramanlar gibi arenada kullanacağımız kahramanların ayakkabısını atak takmayın. Yani hız ayakkabısı olmasa da biraz önceki gösterdiğim farklı kalıntılardan hız uydurun ona. O şekilde kullanın. İtos'u kesinlikle kasması gerekiyor. 60'a atması gerekiyor ve çok acil bir şekilde bunu yapması gerekiyor. İtos zindanlarda da kullanılabilecek. Arenada da çok güzel bir kahraman. O yüzden onu çok acil bir şekilde kasması gerekiyor. Kan ikizini kasabilir mi şu an için? Öncelikli olarak söylediğim kahramanları kassın. Kan ikizini en son kasmaya çalışsın. Çünkü bu da çok popüler bir efsanevi kahraman değil. Tamam, kullanılabilir ama yani daha popülerleri var. Bu kan ikizinden ziyade örnek veriyorum Itos'u kassın. Örnek veriyorum Eczacı'yı bile kassın ki en son donmuş ölüm perisini kassın. Çok önemli donmuş ölüm perisi bu hesapta. Kale'i çıkartıp bunu koyması gerekiyor.
Evet. Mesela örnek veriyorum, bu kahraman kasılabilir. Ondan sonra kan ikizini kassın arkadaşlar. Şimdi bu kahraman da kötü değil tabii ki, yanlış anlamayın. Kasmakta acele etmesin dedim sadece. Kasması gerekiyor ama kasmakta acele etmesin. Onun dışında ilerleyen zamanlarda yine kasabilir. Evet, başka da şöyle yine yavaş yavaş gidelim. Bunu kahramanları kasmasına gerek yok. Juliana'yı şu an için kasmasın artık. Çünkü gerek kalmamış. Yüksek Katun'u kasmasın. Çünkü artık Lissandra çıkmış hesabına. Yüksek Katun'da mahzen. Kesinlikle donmuş ölüm perisini kasması gerekiyor. Zehirci olarak Kale'i çıkartıp donmuş ölüm perisini koyacak. Eczacıyı kesinlikle kasması gerekiyor. Eczacı önemli. Ateş şövalyesinde çok işine yarayacak. Hatta bireysel olarak zindanlarda falan da kullanabilecek. Eczacı acil bir şekilde kasılması gerekiyor. Yani kafatası tacını, pardon, çelik kafayı şu an için kasabilir mi? Bence kar saldırı takımı var. Valkürlü olduğu için kasabilir. Yani kasması da gerekiyor aslında. Güzel bir takım oluşturabilir Valkür'le. Yani yedek zehirci olarak aynı zamanda defans arttıracak güzel bir kahraman. Kesinlikle kasabilir bu kahramanı da. Evet arkadaşlar, şimdi ben burada videoyu sonlandıracağım. Ve buradaki tüm kalıntıları değiştirip güzel bir takımla zindanların geçemediği bölümleri geçecek pozisyona getirdikten sonra belki videoya devam ederim. Belki etmem, hesabı o şekilde devredeceğim arkadaşlar. Ve şöyle zindanlara baktığımız zaman bir de zindanlara bakalım. Öncelikle bizim için önemli olan bu tarz hesapların ejderha yuvasında 20. bölümleri yapması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çok güzel kalıntılar ejderha yuvasında çıkıyor. Bakalım neredeymiş, güzel. Evet, 17'yi 7 dakikada yapmış. 18'i yapamamış maalesef. 18'e bakalım nasıl bir takımla girmiş. 18'e böyle bir takımla girmiş. Bence çok yanlış bir takım. Neden yanlış? Bir kere isabet olmaması lazım arkadaşlar. Ejderha yuvasında isabete ihtiyacımız yok. Bizim bir hal ejderha yuvasında bilhassa defansa ihtiyacımız var. Veyahut atağa ihtiyacımız var. Çok daha hızlı geçmek gerekiyorsa. Onun dışında arayıcı ejderha yuvasında pek fazla iş görmez. Bunun yerine canlandırma yapan bir kahraman ve tur başına HP yapan bir kahraman çok daha iyi olur. Kayle yerine biraz daha Itos'u işte çok acil bir şekilde kasması gerekiyor. Turlar çok hızlı bir şekilde geçmesi gerekecek. Valkyrie'yi şu an için kullanabilir ama şimdi şöyle baktığımız zaman hesapta da arkadaşlar max HP'ye göre vuran bir kahraman yok maalesef. Yani burada da dönüş metre düşürmemiz, yani düşüremiyoruz maalesef. Hızlı geçmemiz için max HP'ye göre vuran bir kahraman olması gerekiyor bu hesapta. Maalesef yok. Tamam, dönüş metreyi Lissandra falan düşürebilir. Onunla örümcekte ateş şövalyesinde kullanabilir ama burada dönüş metre düşürme ihtiyacımız da yok. O yüzden kesinlikle yani bu kahramanın, bu hesabın max HP'ye göre vuran güzel bir kahramana ihtiyacı var. Umarım çıkar. Bu kahramanların hepsini düzelteceğim. Bu kadroyu düzelteceğim ve Ejderha Yuvası'nın 20. bölümünü geçer bir pozisyonda arkadaş hesabı vereceğim. Yine şöyle baktığımız zaman örümceğe de bakalım hızlı bir şekilde.
Evet, Örümcek'te de 13. bölümde dediğim gibi Max HP'ye göre vuran bir kahraman yok. HP yanı veren kahraman yok. Örümcek'te sıkıntılar çekecek ama benim yapacağım takım en azından Ejderha Yuvası'nın 20. bölümünü yapacak, geçecek olan takım, inanıyorum ki o takımla aynı şekilde Örümceğin 17'sine kadar da çıkacak. Ama 17'sine kadar çıkabilir. Belki 18'ini geçebilir ama 19'unu geçemez. Çünkü elinde dediğim gibi Max HP'ye göre vuran kahramanlar yok. Evet, bir de Ateş Şövalyesi'ne bakalım. Ateş Şövalyesi'nde durumlar nedir? Ateş Şövalyesi'nde durumlar 16. seviyedeymiş. Ateş Şövalyesi'nde bu takım ilerleyebilir. Sadece söylediğim kahramanları kasarsa Ateş Şövalyesi'nde ilerleyebilir. Çünkü Valkür var ve Ateş Şövalyesi'nde iş yapacak güzel kahramanlar var. Dönüş metre düşürmekte sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum. Lissandra'yı hızlı bir şekilde güçlendirirsek dönüş metrede sıkıntı olmaz ama Max HP'ye göre vuran kahramanlarda sıkıntı olacak. Benim tavsiyem bu hesaptaki arkadaşımıza, benim tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle en kötü ihtimalle arkadaşlar, kutsal düzendeki hanedan askerini kasmasını tavsiye edebilirim. Çünkü bu kahraman 3. becerisinde düşmanın max HP'sine göre vururken 1. becerisinde de dönüş metre düşürüyor. Çok güzel bir kahraman. Yani en kötü ihtimalle soğuk kalp çıkmaz. Belki hanedan askeri çıkmaz. Belki diğer max HP'ye göre vuran kahramanlar çıkmaz ama bu kahramanı kasmak çok kolay ve kitaplaması da çok kolay. Çünkü aynısından bir dünya çıkıyordur yeşil taşlardan. Onlarla kitaplayabilir ve bu kahraman iki turda bir max HP vururken devamlı dönüş metreye düşürür. Çok güzel bir kahraman. Kesinlikle şu an bu hesabın acil bir şekilde hanedan askerini de kasması lazım. Evet, onu da kasarsa inanıyorum ki bu hesap yürür arkadaşlar. Yani şu an için yürür. Ama yine eksikleri var tabii ki. Bir de canlandırma yapan kahramanı yok. Yani canlandırma yapan kahramanı var aslında ama onu bu kahramanı kullanacağız. Bu kahraman da şu işimizi görecektir. 20. bölümlerde dahi yeterli olacaktır. Ustalığını falan ben açarım. Çok güzel. Açmamakla çok iyi etmiş. Bunun ustalığını açarım. Kalıntılarını kuşanırım. Bu şekilde denerim. Ve 20. bölümüne, Ejderhanın 20. bölümünü geçtikten sonra hesabı arkadaşa teslim ederim. Zaten benim ejderha için hazırlayacağım kadro hem Clan Boss'ta işine yarayacak, hem de zindanlarda falan, örümcekte falan 13'te kalmış o kadro örümcekte de ilerleyecek. Ateş Şövalyesi'nde de ilerleyecek. Öyle bir kadro hazırlayacağım ki şimdi kalıntılarını falan düzeltip tüm şeylerini düzelttikten sonra o kadroyla Ejderha Yuvası'nın 20. bölümünü oto olarak yapar hale gelecek. Belki videosunu hazırlamam, belki uzun sürer bu takım hazırlamam. Ama sonuçta yapıp yapmadan arkadaşa vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü kalıntılarda da bayağı bir sıkıntısı var. Ama inanıyorum ki şu anki görmüş olduğumuz kadro içerisinde ben Ejderha'yı 20. bölümü oto olarak yapar hale getireceğim. Biraz uzun sürebilir Ejderha 20. bölümünü oto olarak yapması. Belki 4 dakika, belki 5 dakika sürebilir ama sonuç olarak yapar hale gelecek bu hesap. Sonra da oradan çıkan kalıntılar ile Ejderha yuvasındaki çıkan kalıntılar ile diğer kahramanlarını çok daha güçlü hale getirecektir. Ve Klan Boss'taki hasarı da orantılı olarak artacaktır. Ve Örümcek'te de orantılı olarak yükselecektir. Ateş Şövalyesi'nde de orantılı olarak yükselecektir. Önemli olan bizim için bu tarz hesapların bir an önce Ejderha Yuvası'nın 20. bölümünü yapıp oradan kalıntılar düşürmesi gerekecek. Çünkü hız kalıntısı, can çalma kalıntısı, isabet kalıntısı hep oradan düşüyor ve bizim en çok kullandığımız hız kalıntısı, can çalma kalıntısı ve isabet kalıntısı arkadaşlar. O da Ejderha Yuvası'nda. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki takipçi hesabı inceleme videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.